İnşallah tahkikatı doğru yaparsın.
Umur Bey'in üzerinde Gündüz Alp'in hançerinin izleri vardır beyim.
Ya öldürülen diğer alplerin?
Umur Bey'den evvel onların tahkikatını yapmıştım beyim. Onları başka iki pusatla katletmişler.
O vakit katil yalnız değildi.
Değillerdi beyim.
Üç kişiydiler hatun. İki nöbetçi alpi dışarıda sessizce öldürdüler. Sonra katil içeri girdi. Evvela içerideki alpi öldürdü. Sonra da Umur Bey'e saldırmış. Uzun değil. Kısa bir süre mücadele etmişler. Hançeri burada bulmuştum değil mi Bilge Hatun?
Doğrudur.
Bak hatun, ben evladımı yiğit, iyi bir alp olarak yetiştirdim. Bir katil olarak değil. Lakin katil dahi olsa üzerinde hiçbir baskı yokken hançerini burada unutacak kadar ahmak değildir.
Bunu bize değil, oğluna soracaksın Ertuğrul Bey. Tabii onu bulabilirsen.
Sen ne demek istersin Ertuğrul Bey?
Katil işini bitirince suçu Gündüz'ün üzerine atabilmek için hançeri buraya atmış.
Bunları sana hesap sormak için gelecek Selçuklu kadılarına ve askerlerine anlatırsın Ertuğrul Bey.
Biz göreceğimizi gördük. İşiteceğimizi de işittik. Ya oğlunun kellesini alırsın ya da biz alırız. Yetti gayrı. Çıkın. Beni babamla yalnız bırakın.
Veresin hançeri.
Bu işi Gündüz Bey'in yapmadığı aşikardır beyim. Tez onu bulup İlbilge Hatun'un öfkesinden korumak icap eder beyim.
Bu iş Konya'da duyulduğunda adalet için değil, oğlumun canını almak için gelecekler artık bey. Dragos denen adamı bulmadığımız müddetçe bu meseleyi çözemeyeceğiz. Oğlumun hayatı Dragos denen adama bağlı.
Ertuğrul Bey'im, müsaaden olursa sana bir sözüm var.
De hele Zangoç.
Ertuğrul Bey, bana bir iş verip başımı sokacak bir yuva bulduğun için değil bu diyecekler.
Beyim, benim gibi sefil, eciş bücüş, zavallı bir zangoca kendinin efendisi olduğunu öğrettiğin için. Adaletini yalnızca kendi dininden olanlara değil, herkese sunduğun için derim diyeceğim.
De hele.
Beyim, senin gibi adaletli bir beyin evladı ne tefecilere bulaşır, ne de ihtiyar bir adamın kanına bulaştırır elini. Ben bilirim. Gündüz Bey masumdur. Masumdur. Gençtir, tecrübesizdir ama masumdur. Tanrı'dan senin gibi adaletli bir beyin evladına merhametle davranması için dua ettiğimi bilmeni isterim.
Bir nefesine bile hükmedemediğimiz bu cihanda Allah'ın adaleti ve rahmeti bizi diri tutar. O adalet ki bu merhametsiz cihana göğüs germemizi sağlar Zangoç. İlahi adalet tüm zalimlerin, müfterilerin, tuzak kuranların hakkından gelecektir.
Tanrı seni korusun.
Bugün oğluma tuzak kurdular.
Kurdular.
Lakin bilmezler ki tuzak kuranların en hayırlısı Allah'tır. Vakti geldiğinde ecelleri Süleyman Şah oğlu Ertuğrul'un elinden olacaktır.